Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda alçıpanlara, alçıpan kasaların nasıl monte edildiğini ve alçıpan kasa yerinin nasıl açıldığından bahsetmek istiyorum. Alçıpan kasalar ev içerisinde çok sıklıkla kullanılan malzemeler değil ama bir odayı bölmek istediğinizde ya da odanızın herhangi bir bölümüne bir dekor vermek istediğinizde ve o alana priz ya da anahtar gibi malzemeler geldiğinde işte burada anlatacağım pratik bilgiyle bu alçıpan kasaları nasıl yerine oturtacağınızı öğrenmiş olacaksınız. Elimde görmüş olduğunuz bir alçıpan kasa. Görmüş olduğunuz gibi hemen şurada iki tane kulağı var. Yani üstten alçıpanı sıkmaya başladığınızda buradaki kulaklar hemen yan tarafa geliyor ve alçıpan kasayı alçıpana tutturmanızı sağlıyor. Bu şekilde bunların çiftlileri var, üçlüleri var. Tercihe göre kullanabilirsiniz. Hemen şurada ise bir parça alçıpanımız var. Alçıpan kasanın demiş olduğum gibi şöyle üzerinde iki adet kulağı var. Yani şu kısım tamamen alçıpanın içerisinde kalacak. Çevirdiğinizde gördüğünüz gibi kulak da hemen dönüyor. Yani bunun burada takılı kalma şansı yok. Firma bunu bu şekilde geliştirmiş. Siz çevirmeye başladıkça oradaki kulak yukarı doğru çıkıyor ve şu kısımda alçıpan olduğu için alçıpana her iki taraftan oturmasını sağlıyor. Birazdan uygulama olarak daha net göreceğiz. Farklı firmalara ait farklı alçıpan kasa modelleri olabilir. Ama ekseriyetle normal elektrik kasalarına benzediği için iç haznesi büyük ihtimalle aynı olacaktır. Ama dış haznede bazen çapsal farklar olabilir. Hemen üzerinde şurada görmüş olduğunuz gibi üzerine bir matkap işareti koymuş. Net gözüküyor mu bilmiyorum ama 68 mm ile bunu delmenizi tavsiye ediyor. Yani bunun dışında 65 ile ya da 66 ile ya da 68 üzerinde bir punch ile deldiğiniz zaman, yani şu şekilde bir punch ile deldiğiniz zaman çok geniş kalır ya da çok dar kalır. Dar kalırsa zaten kalıba oturtamazsınız. Çok geniş kalırsa da kasanız içeride oynar ve bir süre sonra taktığınız priz ya da anahtar yerinden çıkıp sizi sıkıntıya sokabilir. Onun için firmanın üzerinde belirtmiş olduğu punch ile delerseniz cuk diye oturacaktır arkadaşlar. Alçıpan kasanın alçıpanın tamamen içine girmemesi için şurada görmüş olduğunuz gibi ufak bir tırnak bırakmış. Birazdan daha net göreceğiz. Buradaki kulakları çok fazla sıkarsanız bu plastik kısım çok yumuşak ve ince olduğundan dolayı içeri gömme yapmış olabilir. Buna birazdan değineceğiz. Şimdi alçıpan kasamızın yerini açmaya başlayalım. Bosch marka 68 mm punch gayet kaliteli kullanıyorum. Şu ana kadar da bir sıkıntı yaşamadım.
Alçıpan kasaları aldığınızda benim aldığım modelde şöyle bir şey vardı. Yan taraflarda diğer alçıpan kasaya geçmesini sağlayan bir tırnak mevcuttu. Hemen şurada ve şu kısımda. Bu tırnakları eğer kesmezseniz buraya oturtması çok zor oluyor. Bunu bir falçata yani maket bıçağı yardımıyla tıraşlarsanız oturturken size çok daha rahatlık sağlayacaktır. Alçıpan kasamızı açmış olduğumuz deliğe oturturken tabi bunun şu an bir duvar olduğunu düşünün. Bu duvar esnek bir duvar olabilir. Yani bunu yerleştirmenin de tabi bir tekniği var. Şimdi bunu bu şekilde bastırayım derseniz, şimdi diyelim ki boya bitti ya da başka bir şey bitti. Bunu bu şekilde sallayayım oturtayım derseniz alçıpan, yani mevcut alçıpan yerinden oynayabilir. Bunun tekniği şu. Şu şekilde kıvırma şeklinde yerleştirirseniz kıvırabildiğiniz yere kadar. Şu an ben tabi tutup arkadan destek veriyorum ama duvarda bunu yapmak çok mümkün olmayacaktır. 68 milime delmiş olmama rağmen şu an hala biraz zorlanmayla karşılaşıyorum. Bu tarz bir zorlanmayla karşılaşırsanız yapacağınız şey şu. Bir bıçak yardımıyla şu şekilde yüzünden alıyorsunuz. Her şey kitabi bilgide olduğu gibi tabii ki olmuyor. Müdahale etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Evet. Şu an bakın dediğim gibi şuradaki tırnak hala beni zorluyor. Birazcık kestim ama o kısımda yine bir zorlanma var. Şu şekilde elle manipüle ediyorum. Sanırım beni çok zorlamayacak. Şu şekilde yandan da bakarsanız yani duvarın içinde kalan kısım bu oluyor. Şu an neredeyse sıfır sıfırına oturdu. Tamamen oturmazsa anahtarı ya da prizi buraya takarken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Peki alçıpan kasanın yerini boya badana bittikten sonra mı takacaksınız? Alçıpan böyleyken mi takacaksınız? Şimdi boya badana bittikten sonra herhangi bir sıkıntı çıkabileceği için alçıpan üzerine ya ince bir sıva çekildiğinde bu işlemi yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış ama boya badana işi bittikten sonra alçıpan kasaları yapmak gerçekten çok tehlikeli. Boyaya ya da alçıpana bir sıkıntı verebilirsiniz. En azından böyle delerken bir sıkıntı çıkarsa ne yapacağınızı bilip ona göre işinizi halledebilirsiniz. İşin büyük kısmı bitti arkadaşlar. Tornavidayı geçirip yani içeride dönüp dönmeme problemi olmasın diye firma bunu geliştirmiş. Yani döndürür döndürmez zaten arkadaki kulak da dönüyor.
Çok hızlı bir şekilde sıkılsın diye firma vidanın adımını fazla yapmış. Şu an bakın sona ulaştı. Şu an belirli bir ölçüde bunu sıkma işlemini gerçekleştirdim. Eğer bunları çok fazla sıkarsanız şu tırnak, yani üzerindeki o siyah ince plastik tabaka içine göçer arkadaşlar. Göçerse çıkartmanız çok zorlaşır. Onun için yoklaya yoklaya şöyle çevirirseniz, yani kulağın şu an ben tuttuğunu görüyorum ama bunu çevirirken belki anlama şansınız olmayabilir. Bir mukavemetle karşılaşırsanız bilin ki arkadaki kulaklar bunu, kulaklar ya da tırnaklar bunu tutmuş demektir. Şu an işlemim tamam. Gayet şık ve güzel oldu. Tabi daha önceden arkadaki kabloların ucu buradan çıkartmalısınız. Yoksa alçıpan içerisinde kabloları bulamayabilirsiniz. Her şeyi çok güzel yaptınız ama ya uygun punch'ı bulamadınız ya da kasayı takarken herhangi bir yere zarar verdiniz ve kasa bir şekilde gevşedi. Oturtamadınız ve geri dönüş olmayan bir yola girdiniz. Şöyle bir teknik uygulayabilirsiniz. Şu an elimde bir adet küçük bir çivi var. Kroşe çivisi. Siz daha küçük bir çivi de kullanabilirsiniz. Çok çaresiz kaldınız. Çok fazla emek de verdiniz. Dediğim gibi geri dönemiyorsunuz. Şu şekilde alçıpanın iç kısmından, bu çivi kalın olduğu için şu an biraz yerleştirmesi zor ama daha ince bir çivi olursa daha rahat girer. Şu şekilde alçıpana bir buradan bir de şuradan uygun yerlerden 2 adet çivi ya da 3-4 adet de olabilir çakabiliyorsanız. Çiviyi atarsanız buraya daha sağlam oturacaktır. Üzerine firma 2 adet vida bırakmış. Bunu bırakmasının anlamı şu. Elimde şu şekilde bir anahtar var. Normalde anahtarın kendi bacakları var. İster kendi bacaklarını sıkarsınız. Ama kendi bacaklarını sıkarken alçıpan kasaya bir direnç uygulayacaktır. İşte firma bu dirençle uğraşmayın, alçıpan kasaya zarar vermeyin diye şuraya delikler yerleştirmişler. Yani bu vidanın koymanın esprisi bu. Hem bu elimdeki anahtar buraya çok daha rahat oturacak. Hem de alçıpan kasayı çok fazla yormamış olacağız. Evet, vidaların da montajını tamamladık. Şu an hem anahtarımız hem de kasamız gerçekten cuk oturdu. Çok sağlam oldu. Hemen üzerine şu şekilde kapağını da takıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi gayet şık ve kibar oldu. Alçıpan kasayla alakalı aklıma gelen şeylerin tamamını anlattığımı düşünüyorum. Siz bunu çiftli kasada yapabilirsiniz. Tabi o işin biraz zorluğu ve tekniği değişiyor. Tekli kasa yeri açmak gerçekten kolay. Eğer çiftli kasa açmakta zorlanıyorum diyorsanız bir tane anahtarı buraya açıp bir tane priz buraya açabilirsiniz. Yani illaki yan yana çiftli çerçeve koyacağım diye bir şey diretmenize gerek yok. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir aksilik olmazsa inşallah bir sonraki bölümde spot açma yeriyle alakalı bilgi vermeye çalışacağız. Kanalımdaki diğer videoları izleyip bana destek olabilirsiniz. Benzer videoların devamı için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.